Hepinize iyi seyirler diliyoruz. Minecraft'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Chat'in sizlere bol bol selamları var. Bak. Oh. Abi siz moda cahilisiniz. Mimari cahili değil. Moda cahili. Bir dakika abi ya. Bir dakika ya. Evimizin konumunu at. Yatak alaydın. Hardcore oğlum bu ne yatağı? Asikome. Ya abi size dedim ben yatak alın diye. Yok abi hardcore. Diyorum chat'e yatak alayım. Yok abi hardcore. Uyuyup ne yapacaksın? <laughs> Allah Allah. Dolandırıcı piç. Şerefsiz kansızlar. Beklerim sabaha kadar.
Altındaki bir bloğu kır. Altındaki bir bloğu kır. Bir alta in.
Kordi götünü sikeyim. Kordi götünü sikeyim.
Bir şey olmaz oğlum. Bir şey olmaz lan, korkma oğlum.
Özgüven lazım bana. Ne tırsıyorsun la?
Yarın tutukluyorlarmış değil mi?
Allah korusun la. Bak öyle bir şey olsa, öyle bir şey olsa, öyle bir şey olsa bak senin adına bir rap parçası çıkarırız Bedir.
Bak söylüyorum yüzde elli. Yüzde elli.
<laughs>
Allah razı olsun kanka. <laughs>
Patron ne? Bilmiyorum onu ya. Dur bekle göstereyim sana.
Lütfen patron. Yüzüme bu maskeyi geçirmesinler.
Tam ucu ucuna yetecek gibi.
Bak o köşe toprak adamın nöronlarını iptal etti şu an.
<laughs>
Haydi yap Mert.
İşte bu.
Bir dakika abi ya.
Ne oluyor?
Macunu yedi, dans etti.
Ama şey o üç dakika lavın içinde iki x geçiyor işte lavdayken.
Yalan s**cık.
Baltalı geliyor.
<laughs> Ne yapacağım? Kanka.
Uzak.
Kanka. Ay. <laughs> Gitmek istiyorum artık buradan, istemiyorum savaşmak. Ne olur patron, o şeyi yüzüme kapatma. <laughs> Ne olur patron.
Benim bir şeye yaptım patron.
<laughs>
Ne olur patron.
Ya ben bunu bir daha gidip almam. Benim için çok emek verdi ama ben, ben onun için bu emeği vermeyeceğim ya. Yapacak bir şey yok.
Ne olur patron.
<laughs>
Ne olur patron.
Ay düşüyorum. Aa! Aa!
Patron! Bir tane tavuk böyle şey yürüyor, tamam mı? Paytak yürüyordu. Dedim anne dedim bu böyle bacakları sallana sallana yürüyor. Dedi ki tencereye giresi gelmiş onun. <laughs>
<laughs> Kanka o ne?
Ha bırak lan.
<laughs> Kanka o ne?
O ne lan?
O lan.
O ne lan?
O ne oğlum? Lan geldi gitti amına
Patronun hayaleti.
Patron.
koyayım. Oğlum geldi gitti.
Kara kuzu.
Harbi kara kuzu gibiydi lan.